Dilercan Yapı Haftaya Bakışı sunar.
Mart iki bin yirmi dörtte yapılacak olan mahalli idareler seçimleri için geri sayım süreci başlarken AK Parti'den aday adaylığı başvuruları sona erdi. Diğer partilerde ise başvurular devam ediyor. AK Parti'de dokuz Kasım'da başlayan aday adaylığı başvuruları yirmi iki Kasım Çarşamba günü itibariyle sona erdi. Karaman'da AK Parti'den belediye başkanı seçilebilmek için otuz beş isim aday adaylığı başvurusunda bulundu. Bunlardan dokuzu Karaman Merkez, Sarıveliler yedi, Kazım Karabekir beş, Başyayla üç, Ayrancı üç, Ermenek iki, Güneyyurt iki, Akçaşehir, Sudura, Kazancı ve Göktepe'den ise birer kişi başvurusunu yaptı. M H P'de aday isimler ortaya çıkmaya başladı. M H P Karaman İl Teşkilatı'na yapılan ön başvurunun ardından Karaman Belediye Başkan aday adaylığı için Savaş Ballı, Sudura Belediye Başkan aday adaylığı için Mustafa Gül ve Sarıveliler Belediye Başkan aday adaylığı için Mehmet İlgün, M H P Genel Merkezi'ne resmi başvurularını yaptılar. Mevcut Belediye Başkanı Savaş Kalaycı'nın yeniden aday olup olmayacağı konusunda ise şu ana kadar herhangi bir açıklama yapılmazken Kalaycı'nın partiye başvuru yapıp yapmadığı da önümüzdeki günlerde belli olacak. Ünver, Adalet Bakanlığı görüşmelerinde konuştu.
Sayın Bakan'ın yaptığı sunuma göre Türkiye'de güzel adalet sarayları var.
Türkiye'de adalet yok.
Hakim savcı sayısı artmış, çok sayıda cezaevi yapılmış, şu yapı var, o su var, bu su var ama adalet yok.
Adalet Bakanlığı bütçesinin görüşüldüğü Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yaptığı konuşmada Adalet Bakanı'nın bütçe sunumunu hatırlatan Ünver, Sayın Bakan'ın yaptığı sunuma göre Türkiye'de güzel adalet sarayları var.
Çünkü Türkiye'de tek adamın hukuku işliyor. A K P göreve geldiğinden beri yargı faaliyetini devletin temelini oluşturan dertlerden biri olarak görmüyor.
Hakim savcı sayısı artmış, çok sayıda cezaevi yapılmış, bu yapı var, o su var, bu su var ama adalet yok. Çünkü Türkiye'de tek adamın hukuku işliyor dedi.
Adalet hizmeti olarak görüyor ve Adalet Bakanlığı'nı diğer bakanlıklarla eş tutuyor. Bu sebeple de ülkedeki adalet anlayışı ve hukuk devleti olgusu günden güne irtifa kaybediyor.
Emekli öğretmen Pınar Çora, öğretmen sana seni verir. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde emekli öğretmen Pınar Çora ile öğretmenliğe dair özel bir röportaj gerçekleştirdik.
Ben bakıyorum şuradan geçiyorsun, bakıyorum öbür
Benim Çorak hocam. Bunlar da Çorak işte onun için ismini böyle hatırlamaya çalıştım. Ben de mutlu oldum öğretmenim. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Sağ ol yavrum. Hadi hayırlı günler.
Güle güle öğretmenim. Güle güle öğretmenim.
Emekli Edebiyat Öğretmeni Pınar Çora, yirmi üç yıl aradan sonra emekli olduğu Karaman Lisesi'nde Uyanış Haber'le buluştu.
Babanızın saçı dökülmesiydi.
İyiyim, sağ ol. Sen nasılsın?
Yüzlerce, binlerce öğrenciye ışık olmuş bir meşaledir Pınar Çora. Pek çok öğrencisine zekasıyla, mizahıyla, iç disipliniyle, bilgisi ve mücadele gücüyle ilham olmuş bir cumhuriyet öğretmenidir. Karaman Lisesi idarecileri tarafından karşılanan ve sevgiyle uğurlanan emekli edebiyat öğretmeni Pınar Çora, tüm öğrenci ve öğretmen arkadaşlarına sevgi ve selamlarını iletirken Pınar Öğretmen şahsında tüm öğretmenlerimizin yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nü kutlarız.
Karaman'da uyuşturucu operasyonunda dört şüpheli tutuklandı. Karaman İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler üç farklı çalışma kapsamında beş şüpheliyi gözaltına aldı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelilerden Y S, M A, E G ve O K tutuklandı. A U ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. İş yerine silahlı saldırıda yoldan geçen kurye yaralandı. Yeni Mahalle Mara Yolu Caddesi'nde plakası alınamayan otomobilden inen kimliği belirsiz şüpheliler bir iş yerine tabancayla ateş açtı. Bu sırada iş yerinin önünden geçen kurye E Ö yaralandı. Ayşe Bürke ilacını aldı, artık geleceğe umutla yürüyecek. Sarıveliler ilçesinde polis bir baba ve ev hanımı bir annenin üçüncü çocuğu olarak dünyaya gelen ve henüz on beş günlükken S M A teşhisi konulan Ayşe Bürke bebeğin yaşaması için gerekli olan para başlatılan kampanya ve polis teşkilatının destekleriyle kısa sürede toplanmış ve Ayşe Bürke tedavisinin tamamlanması için Dubai'ye uğurlanmıştı. Ayşe Bürke Yaman'a ilacı yirmi üç Kasım Perşembe günü yapıldı. Ayrancı ilçesi doğalgaza kavuşuyor. Ayrancı Belediye Başkanı Yüksel Büyükkarcı yaptığı açıklamada, ilçemizde doğalgaz dönüşümünü başlatıyoruz. Karaman Enerya İl Müdürümüz Sayın Ali Değirmenci Bey ve teknik kadrosu ile ilçemizde yakın zamanda başlayacak doğalgaz dönüşüm projesi için ilçemiz mahallelerinde doğalgaz hattı güzergahlarının tespitini ve teknik altyapı alanlarını belirledik. Vatandaşlarımızın hanelerinde doğalgazı bir an önce yakmak adına çalışmalarımızı olanca gayretimizle sürdürüyoruz. Ayrancımıza hayırlı olsun dedi. Yeşilçam'ın büyülü dünyasına yolculuk ettiren muhteşem konser. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü etkinlikleri kapsamında İl Milli Eğitim Müdürlüğü organizasyonu ile sahneye çıkan Karaman Güzel Sanatlar Lisesi öğretmen ve öğrencileri Yeşilçam film müziklerinin yer aldığı muhteşem bir konsere imza attı.
Karaman F K üç puanı iki golle aldı. T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'taki temsilcimiz Karaman Futbol Kulübü, ligin on dördüncü haftasında kendi evinde konuk ettiği Anagold yirmi dört Erzincan Spor'u iki sıfır mağlup ederek üç puanın sahibi oldu.
Dilercan Yapı Haftaya Bakışı sundu.
Tohumu toprağın sinesine bırakır, çatlamasını beklersiniz günlerce. Vefalı dostumuzdur, sadık yarimizdir toprak. Alın terimizle sular, emeklerimizle yeşertiriz. Binlerce yıldır Anadolu'ya hayat veren toprağımızı bin dokuz yüz yetmiş yılından bu yana ekiyor, sağladığımız yüzlerce kişilik istihdamla ülke ekonomimize katkı sağlayarak tam üç kuşaktır üretiyoruz. Ülkemizin en verimli topraklarında İzmir Torbalı, Menderes, Bayındır ve Çamönü bölgelerinde bin dekar açık, beş yüz dekar kapalı arazide tarım faaliyetlerimize devam ederken, Eskişehir'de Sakintepe bölgesinde bin beş yüz dekar açık, on dört dekar kapalı arazide yılda yaklaşık on milyon adet fideyi yetiştirip Eskişehir ve İzmir merkezli dağıtım ağımızla ülkemizin her noktasında sofralarınızla buluşturuyoruz.
Koçaklar Tarım olarak topraktan aldığımızı yine toprakta değerlendiriyor, her yıl kapasitemizi arttırmaya devam ediyoruz. iki bin on dokuz yılı itibariyle Gürcistan'a yaptığımız ihracat hamlesiyle bu alanda da faaliyetlerimizi geliştirip kapasitemizi arttırmayı hedeflerken, yurt içinde ülkemizin önemli market zincirleri ve Türk Hava Yolları gibi dev firmalarımızın bizi tercih etmelerinin gururunu yaşıyoruz. Koçaklar Tarım, toprağın yeşil lezzeti.